Sevgili dostlar, herkese merhaba. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz Mart yani Cuma, Cumartesi, Pazar. Cuma gününden beş maç, Cumartesi gününden altı maç, Pazar gününden altı maç, toplamda on yedi maçı değerlendireceğim. İdeal tercihlerimi sizlerle paylaşacağım. Ayrıca videomuzda sizlere yüksek oranlı ve ideal kombin önerilerimiz de olacaktır. Biliyorsunuz ki gruplarımız var. Tamamen kasa kontrolüyle ilerliyoruz. Gruplarımızda kaç adet kupon paylaşıyoruz, nasıl ilerliyoruz? Kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum. Milli maçlar döneminde sistemimizi uygulamadık. Cuma gününden itibaren kasa kontrolüyle sistemli bir şekilde paylaşımlarımıza yeniden başlıyoruz. Bunu da bildirmek istiyorum. Power grubu en üst paket grubu. Power grubunda günlük tek bir kupondan al çekil yapıp ilerliyoruz. Ekstra olarak düşük miktardaki parayı yükseğe çıkartmak adına rol sistemimiz var. Kendimize göre derledik. üç kupon seri yaptığımız karı çek sistemiyle ilerliyoruz. Bu doğrultuda çok güzel ek gelirler elde ediyoruz. Milli maçlar öncesinde Cuma gününden dörtte dört yapmıştık. Cumartesi gününden sekiz kuponumuzun sekizi de başarılıydı. Pazar günü altı kupondan da üçü başarılı şekilde tamamlamıştık. Güzel bir ritmimiz vardı. Milli maçlarda dinlenme molası verdik. Analizi olmayan bir lige gidip on bin, beş bin, sekiz bin önerecek değiliz. Bunu önerenlerin hepsi de şarlatan olduğunu, gruplarına adam çekmek amaçlı uygulamış oldukları rakam politikalarıdır. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Eğer ki bizlerle birlikte profesyonelce çalışmak isteyen arkadaşlarımız kupon ve analizlerimizi beğeniyorlarsa, sistemimizi uygulamak istiyorlarsa, bir aylık veya daha uzun vadeli bizlerle birlikte olmak istiyorlarsa iki maç analiz sıfır bir sıfır bir Instagram hesabım veya e-mail adresimiz iki maç analiz gmail nokta com üzerinden bizlere ulaşarak sosyal içerik üreticiliği yirmi B yasası dahilinde I B A N yoluyla da giriş sağlayabilirsiniz. YouTube abonelerimize de ufak tefek indirimlerimiz oluyor arkadaşlar. Bunu da söylemek istedim. Artık liglerin tam kazanç sağlanacak noktasına geldik diyebilirim. Çünkü ligler bitimine iki üç ay kala arkadaşlar genelde kazançlarımız, rekorlarımız her sene bu şekilde olduğu için söylüyorum. Daha yüksek seviyede oluyor. Bunun sebebi nedir? Çünkü artık takımları ezberlemiş oluyoruz. İşte belirli takımlar küme düşerken, belirli takımlar küme mücadelesi verirken, belirli takımlar Avrupa Şampiyonlar Ligi veya şampiyonluk mücadelesi verdiğinden dolayı nedir? Buradaki tercihlerimizi daha çok olasılıksal bazda ve takımları daha önceden de izlediğimiz için Gelme olasılıkları da artıyor ve bu dönemlerde arkadaşlar böyle iddaa bitimine son iki üç ay kala birçok arkadaşımızın da bence aynı fikirde olduğunu düşünüyorum ki bu dönemlerde çok kazançlar, çok uzun vadeli serilerimiz, rekorlarımız oluyor. Bunu da belirtmek istedim. Aramıza katılmak isteyen arkadaşlarımız varsa da az önce iletişim adreslerimizden de bahsettim. Ee, oralardan bizlere ulaşabilirler. Şimdi gelelim maçlarımıza. Maçları özledik açıkçası, milli maçları tamamen e, keyifli geçirdik diyebilirim. Sistemimizi gruplarımızda uygulamadık. Çünkü analizi olmayan bir milli maç haftasında on bin liralık kuponlar önerisinde bulunup da gruba çakalca adam çekme peşinde değilim ben. Ben herkesin kasasını düşünüyorum. Herkese eğriyi doğruyu yanlışı anlatıyorum ve bu doğrultuda da ve güzel ek gelirlerimiz de oluyor. Şimdi gelelim maçlarımıza ama öncesinde beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Hemen ilk mücadelemiz Antalyaspor, Alanyaspor. Öncelikle bu iki takımı değerlendirecek olursak biliyorsunuz ki derbi mücadelesi bazen isimsel olarak bile oyunculara farklı reaksiyon yaratabiliyor derbi mücadelesi olması. Bazen izlerken seyir zevki adı altında bakacak olursak keyifsiz maçlar da ortaya çıktığını gördük ama bazen de temponun arttığı, erken dakika golüyle beraber temponun arttığı maçlarda, keyifli maçlar da bizlere izlettiklerini söyleyebilirim. Hani Karadeniz derbisi, işte Akdeniz derbisi gibi gibi maçlarda. E burada Antalyaspor'u son lig performanslarına bakarak değerlendireceğim ki Antalyaspor kendi dengi takımlarıyla yapmış olduğu karşılaşmalarda hepsinde hemen hemen gol yediğini söyleyebilirim. Gol yemese bile rahatlıkla net gol fırsatları verdiğini de söyleyebilirim. O yüzden Antalyaspor güçlü takımlarla, yani büyük takımlarla yaptığı karşılaşmalarda da gol atma sıkıntısı yaşadığını söyleyebilirim. Yani Antalyaspor'un belirli oturmuş bir oyun anlamı yok arkadaşlar. O yüzden burada favori falan filan taraf açısından girmeyin. Bizi kazan, bize kazandıracak bir tercihe gitmemiz gerekiyor. Şimdi Alanyaspor'a geldiğimiz zaman biliyorsunuz ki teknik adam değişikliği e, yaşadı ve genelde komple teorisi üzerine konuşuyorum ve olasılıksal bazda da arkadaşlar hep böyle olmuştur. Teknik adam değişikliği yaşayan takımlar ilk karşılaşmalarında puan ve puanlar aldığını daha öncesinde hep şahit olduk. Başlarına yanlış hatırlamıyorsam Lizbon'un arkadaşlar eski Trabzonspor'un sağ bekiydi João Pereira e, geldi. E, Lizbon'da o da iyi bir başlangıçla başlamıştı sezona. Son dönemlerde e, onda e, kötü gidişatlar e, sergileyince takımla yolları ayrıldı. Şimdi burada Alanyaspor'a bir sihirli değnek deyip de Alanyaspor'dan bir e, Enteresan bir futbol göreceğimizi de düşünmüyorum ama yine de az önce söylediğim gibi teknik adam değişikliği yaşayan takımların geneli puan ve puanlar almıştır. Şimdi burada zaten Alanyaspor teknik adam değişikliği yaşamasa bile eski senaryoya gidelim. Yani eski dönemki futbollarına gidelim. Zaten gol atıp gol yiyen bir takım. Defans ve savunma hataları yüksek seviyede olan bir takım. Ben burada karşılaşmayı evet beraberlik yönünde bekliyorum ama sıfır sıfıra bağlayacağını düşünmüyorum. O yüzden bu maçın bence ideal tercihi karşılıklı gol vardır arkadaşlar. En ideal tercihim karşılıklı gol var. Sistem kuponlarımızda da bir buçuk üstünde sıfır. Yani ben bir bir gollü beraberlik bekliyorum. Onu söylemek istiyorum. Ee, bunu da sistem kuponlarınıza yazabilirsiniz. İdeal tercihimiz karşılıklı gol var. Kayserispor Hatayspor'la devam edelim. Öncelikle bu iki takımı değerlendirecek olursak Hatayspor'la başlamak istiyorum ki onlar da milli maçlar öncesinde iki maçtır çıkış yakaladıklarını ve şu anda küme hattında matematiksel olarak düşmediklerini görebilsek de gerçekçi boyutta küme düşen ikinci takım diyebilirim Hatayspor'u. Hatayspor farkındaysanız arkadaşlar maçları gol atarak kazanıyor veya gol atarak puan alıyor. Yani Hatayspor kendileri de gayet iyi biliyor ki biz defans yapamıyoruz. Takımdaki oyuncu karakterist yapıları zaten defans yapmaya ve şu anda zaten pozisyonumuz gereği biz her maçtan galibiyetle ayrılmamız gerekiyor. E, düşünce yapısıyla ilerledikleri için Hatayspor'un puan aldığı maçlara gidin bakın en az iki gol ve üzeri atmıştır. Bak bir bile değil, iki ve üzeri atmıştır. Neden? Çünkü Hatayspor bunu yapması gerekiyor. Bunu yapamazsa zaten o maçtan puan ve puanlar alamaz ve ayrıca şu anki konumu artık net üç puanlarla ilerlemesi gerekiyor. Kayserispor'a da baktığımız zaman kendi evinde oynuyor. Daha derli toplu bir takım. Onlar da küme mücadelesi veriyor. Çok kritik bir mücadele. Stratejik hamleler konuşacak vesaire diye ve Kayserispor'un kendi evinde bazen defansif futbolu, pozisyon vermediği maçlar, iyi defans yaptığı maçlar da göz önüne alacak olursak o yüzden açılan oranlar böyle. Yani insanları sanki gol çıkmayacakmış gibi gösteriliyor. Ama şu anki Hatayspor'un analizsel bazda değerlendirirsek Hatayspor kaynaklı bu maçta zaten gol çıkar. O, e, bunu demeye çalışıyorum. Yani Hatayspor zaten mutlak üç puanla bu karşılaşmaya çıkacak. Aynı şekilde Kayserispor'da ben burada kesinlikle Hatayspor'dan gol bekliyorum. Kayserispor'dan da gol bekliyorum. Yani bu maçı da yine karşılıklı gol var olarak değerlendireceğim. Her ne kadar böyle açılan oranlar bizi aldatmasın, Hatayspor burada mutlak üç puanı bir sıfır üzerinden alamaz. O yüzden onlar da bunun gayet bilincinde olduğu için goller bence bu karşılaşmayı süsler arkadaşlar. Ben karşılıklı gol var en ideal tercihim olacaktır. Bodrumspor Fenerbahçe ile devam edelim. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Fenerbahçe'nin burada herhangi bir puan kaybında zaten şampiyonluk için havlu attığı, şampiyonluğun artık masal olduğu bir durum söz konusu olur. Artık Samsunspor mücadelesinden sonra takımın Bu milli maçlar döneminde bu mentali teknik adamın yükleyeceğini düşünüyorum. Zaten taraftarın tepkisini görmüşlerdir. Taraftar yüzde yüz haklı zaten. Yönetime de, teknik adama da, oyunculara da istediği kadar saydırabilirler. Ben şunu söylemek istiyorum Fenerbahçe açısından. Bodrumspor'u amiyane tabirle yiyorsa yenme. Bak, amiyane tabirle yiyorsa yenme diyorum. O yüzden Bodrumspor'u şöyle söyleyebilirim. Ligler dönemine gidecek olursak milli maçlar öncesine belli bir çıkış yakaladı. Tabii ki çıkışını kendi dengi veya büyük takımlarla karşılaşmayarak yakaladığını söyleyebilirim. Büyük takımlara karşı genelde sert bir futbolla, mücadele yönüyle değil, sert bir futbolla rakibin oyununu bozmaya yönelik kamyon çekme modeli uygulayarak hızlı hücumlarla, işte duran toplarla gol arayışına girebilme silahına sahip bir takımdan bahsediyoruz. Başka bir becerikli davranışlarının olmadığını söyleyebilirim. Hele ki Fenerbahçe karşısında bunu yapacaklar. Yani böyle takımlara bazen diyoruz ya, nasıl işte büyük takımlar gol atamıyor. Rakip takım zaten arkadaşlar oyununu bozuyor. Oyununu bozduğu için de o takımdaki oyuncularda motivasyon da düşüyor. Oyun anlamları da bir türlü sahaya yansımıyor ve gol gelmiyor. Yani bu nettir yani. Bütün küçük takımlar, işte zayıf takımlar bunu uygular. Burada arkadaşlar Fenerbahçe hani o yüzden fazla gol de çıkmayabilir diye düşünüyorum ama belli de olmaz. Belli de olmaz. Bu maç mesela bir otuz beş vermiş. Şu anda Avrupa ikamette daha yüksektir. Maç sonu iki. En ideal tercihim. Arkadaşlar hiç bulaşmam çünkü bir sıfırı da göz önüne alarak bunu söylüyorum. Maç sonu iki en ideal tercihim. Leverkusen Bochum. Bu karşılaşmaları da hızlı yorumlayayım sizlere arkadaşlar. dört buçuk gol altında Leverkusen kazanır. Bakın bu maçı skorumda iki sıfır filan. Ee, yani böyle çok gol de çıkmayabilir. bir iki buçuk üstü oynayanları yatırabilir. Öyle bir karşılaşma. Strasbourg Lyon mücadelesi de karşılıklı gol var. Zaten olması gereken bu. Kamuoyunun beklentisi de bu yönde. Hani böyle bu karşılaşmada sıfıra da yine arkadaşlar yatkın bir mücadele. Sistem kuponlarınızda sıfır değerlendirilebilir. Şimdi Cuma günden ideal kombini sizlere hemen önermek istiyorum arkadaşlar. Fenerbahçe maç sonu iki, Strasbourg Lyon karşılıklı gol var. Bu bizim Cuma günü için ideal kombin önerimiz. Bir de yüksek oranlı verim. Leverkusen sadece iki farkla kazanır. Yanına da arkadaşlar Alanyaspor mücadelesi direkt maç sonu sıfır olarak yüksek orandan sistem kuponlarınız için de değerlendirebilirsiniz. Gelelim cumartesi gününe. Öncesinde kanalımıza abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Beğeni atmayı da unutmayalım. Bakın arkadaşlar en az beş yüz beğeni bekliyorum. Rica ediyorum sizden. Beğeni butonuna basarsanız bizleri mutlu edersiniz. Beğeni attığınız zaman cebinizden bir şey eksilmiyor. Burada hep birlikte aynı gemideyiz. Biz de emek veriyoruz. O yüzden beğeni atmayı rica ediyorum. Bize de beğeni atıldığı zaman para kazanmıyoruz. Bunu da belirtmek istiyorum. Samsunspor, Kasımpaşa. Öncelikle bu iki takımı değerlendirecek olursak hızlı aktarım yapacağım cumartesi ve pazar gününü. Ee, burada tabii ki daha değerli toplu oynayan bir Samsunspor var. Gol yemediği hemen hemen maç olmayan bir Kasımpaşa var. Ama Kasımpaşa'nın da e, ofans gücünü e, tartışamayız. Çünkü ofans gücü iyi bir takım. Yani maçlarda sürpriz yaratabilme potansiyeline sahip olan bir Kasımpaşa var. O yüzden hani bu maçta böyle maç sonu bir vesaire atlamayın bence arkadaşlar. Ben burada şöyle bir tercihe gideceğim. Samsunspor herhangi bir yarı kazanır tercihine gideceğim. Çünkü bu maçta bir sürpriz de çıkabilir. Hani ikiden sıfır, birden iki, birden sıfır garip bir şey çıkabilir diye. Çünkü Kasımpaşa'da o potansiyel var. Tehlikeli bir takım. Gol de üretebiliyor. Karşılıklı gol vara neden girmiyorsun diye soracak olan arkadaşlarımız da bu maçın normal şartlarına göre Samsunspor'un oyun anlamıyla zaten Samsunspor galibiyetine bakıyor. İşin psikolojik tarafında sokarak ben tamamen ev yarı kazanır tercihine gidiyorum. Diğer senaryoları da düşünerek. O yüzden ev herhangi bir yarı kazanır en ideal tercihim olacaktır. Wolfsburg Heidenheim mücadelesi, öncelikle maçı üst tutuyorum. Yani tempolu bir mücadele bekliyorum. Wolfsburg kaynaklı zaten bu temponun artacağını düşünüyorum. Burada üste getirecek olan taraf Wolfsburg. Yani bir sürpriz beklemiyorum. iki sıfırda yanımıza alalım. Ev bir buçuk gol üstü. Ha, maçı üst tutuyorum eyvallah ama ben diyorum ki maçı üste getirecek taraf Wolfsburg. Bir daha niye Wolfsburg'un üç golünü bekleyelim veya işte Heidenheim'den bir gol bekleyelim. O yüzden diyorum ki iki sıfırı da yanımıza alalım. Ev bir buçuk gol üstü en ideal tercihim. Gelelim derbi mücadelesine, Beşiktaş Galatasaray. Bu karşılaşmayı böyle uzun uzun anlatmak isterdim arkadaşlar ama video çok uzar. O yüzden e, ben bu karşılaşmayı direkt karşılıklı gol var olarak, herkesin de beklentisi bu yönde. Oynanılabilecek en ideal tercih karşılıklı gol vardır. Herkes de zaten bu düşüncede. E, burada gidip fantezi vesaire aramam. E, burada skorsal bazda da iki bir Beşiktaş bekliyorum arkadaşlar. iki bir Beşiktaş galibiyeti. O yüzden tek farkla Beşiktaş kazanırı da sistem kuponlarınıza dahil edebilirsiniz. Bence Galatasaray'ın sanki ligdeki ilk mağlubiyetini alacağını bu karşılaşmada düşünüyorum. Ama Beşiktaş'ın da son lig performansı, yani bahsetmeyeyim o konudan da, burada işte milli maçlar belki Beşiktaş'ı toparlayacağını düşünerek ve kendi evinde, ben şunu net bir şekilde söyleyeyim kardeşim, Atletico Bilbao mıydı? Atletico Bilbao'ya oynadığı topu burada oynasın dört atar Galatasaray'a. Bak net diyorum. Yani Beşiktaş çok ayarsız bir takımdır. Bazen oyuncuların o mental motivasyonu, konsantresi ve maçlara çıktıkları zaman İnanılmaz beklenmedik performans da sergileyebiliyor. Yani o yüzden burada Galatasaray'ın işi çok zor. Beşiktaş'ın ne oynayacağına bakar bu maç. Beşiktaş bu maçta oynarsa Galatasaray'ı rahatlıkla yener. Bak net diyorum. Çok rahat bir şekilde yener. O yüzden burada hiç fantaziye girmeyecek olan arkadaşlarımız karşılıklı gol var alsın. E, sistem kuponlarımızda da Beşiktaş tek farkla kazanır şeklinde değerlendirebilirsiniz. Frankfurt Stuttgart mücadelesi iki buçuk gol üstü. Artık burada bir Stuttgart çıkışı bekliyorum. Yani bu kaynaklı e, ben burada golleri e, bizi üzmeyeceğini düşünüyorum. Yani goller yönünden bizi üzmeyeceğini düşünüyorum. En ideal tercihim iki buçuk gol üstü. İlk yarı Frankfurt'un atacak olduğu bir golde yine e, yüksek oranlı kombinlerinizde değerlendirebilirsiniz. Saint-Étienne Paris Saint-Germain Saint-Étienne küme mücadelesi veriyor. Küme mücadelesi veren takımlar zirve takımlarıyla oynuyorsa bir bit yemi arayın orada kardeşim. O yüzden hani Paris Saint-Germain yener iki buçuk gol üstü. Bunu biz de biliyoruz kardeşim. Biz oran arıyoruz. Mesela bir altmış beş karşılıklı gol var oranı. Ben diyorum ki bu maç combo. Ha, isteyen karşılıklı gol var aslında ama ben combo diyorum. bir seksen iki. Hem karşılıklı gol var hem iki buçuk gol üstü. Yurt içi bir seksen iki, Avrupa ikamet iki oran üzerinde. Tek maç. Tek ideal tercihim de bu olacaktır. Monaco Nice mücadelesi yine temposu yüksek bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Beraberliği de yanımıza alalım. Gollü bir beraberlik çıkabilir diye karşılıklı gol var. Temizdir. En ideal tercihim de bu yönde. Şimdi ideal kuponumuzu sizlerle paylaşmak istiyorum. Beşiktaş Galatasaray karşılıklı gol var. Monaco Nice karşılıklı gol var. Saint-Étienne Paris Saint-Germain karşılıklı gol var. İdeal kombin önerimiz yüksek orandan da sizlere arkadaşlar. Ee, şöyle yapalım yüksek oranı. Samsunspor e, mücadelesi ev yarı kazanır. Wolfsburg ilk yarı Wolfsburg gol atar. İlk yarı ev sıfır buçuk gol üstü. Yanına Saint-Étienne Paris Saint-Germain mücadelesi iki buçuk gol üstü ve karşılıklı gol var. Yani burada zaten beş orana yaklaştık. Bir tane daha ekleyelim. Monaco mücadelesi. Monaco ilk yarı en az bir gol atar. Yani ev sıfır buçuk gol üstü, böyle altı yedi oran yurt içi oranlarına ulaşıyoruz. İdealimizi zaten verdik. İdeal kombini değerlendir. Bunu ekstra keyiflik değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirsin. Gelelim pazar gününe. Öncesinde kanalımıza abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Beğeni atmayı da unutmayalım. Hızlı bir aktarım yapacağım. Kulüp Brugge Anderlecht. Arkadaşlar ben bu karşılaşmayı maç sonu bir tutuyorum. Öncelikle ev bir buçuk gol üstü oynayacak olan arkadaşlarımıza şunu söylemek istiyorum. Eğer ki bu karşılaşmadan sürpriz arıyorsanız ev bir buçuk üstü değerlendirebilirsiniz. Çünkü ben genelde ev bir buçuk gol üstünü patlama olasılığı yüksek olan maçlara yöneliyorum. Veya oransal bazda bizi tatmin eden bir oranı varsa ev bir buçuk gol üstü şeklinde yönelirim. Onun dışında hani e, böyle karşılaşmalarda mesela iki iki bitme olasılığı var mı? Anderlecht'in ismine göre bakarak yorumlama. Kulüp Brugge'un son dönem performansı, oyun anlamları Anderlecht'in zaten önünde.
Şampiyonluk grubundalar biliyorsunuz ki. Önemli bir karşılaşma açıkçası Kulüp Brugge adına da. Ee, burada direkt maç sonu bire yöneleceğim. Ev bir buçuk gol üstü de tutuyorum parantez içinde ama maç zaten iki sıfır bitecekse bile e, maç sonu bir gelmiş olacak. Sadece sürpriz bitmeyecek diye ben maç sonu bire giriyorum. Sebebi şu, bir sıfırı da yanıma alıyorum. Bunu belirtmek istedim. P S V Ajax'tan devam edelim. Arkadaşlar bu karşılaşmada zaten kamuoyunun beklentisi. Benim de sizlere daha önceki videolarımda anlattığım üzere P S V'yi nerede görüyorsan, eğer ki bir film yoksa, bir film yoksa rahatlıkla P S V her maçı üst gelir, her maçı gollü geçer diye söylüyorum. Şimdi burada evet herkes bütün bu karşılaşmayı kim oynayacaksa karşılıklı gol vara girecek. Ben gelmez anlamında söylemiyorum ama psikolojik açıdan gelmeyebilir. P S V Arsenal'dan fark yedi. Kendi seyircisi önünde oynuyor. Güçlü bir rakip, derbi karşılaşması baktığımız zaman ve bu doğrultuda e, P S V'nin o yediği unutturması için, yedi tane yedi ya, onu unutturması, e, seyircilere moral kazandırmak adına bu karşılaşmayı kazanabilir. Ve böyle beklenildiği gibi de çok goller de çıkmayabilir diye düşünüyorum. Bu benim ürettiğim bir senaryo. Ben burada ev bir buçuk gol üstüne gireceğim. Çünkü bu maç gider iki sıfır biter. Herkes dümdüz olur. Ee, o yüzden ev bir buçuk gol üstü en ideal tercihim. Barcelona Girona, burada beklentiler goller üzerine. Barcelona zaten ne atacağı bizim için önemli. Atmak isterse atıyor. Atmasa atmıyor. Adam iki sıfırda da bitirebilir maçı. Yani üç puanı hanesine yazdırıyor. Bizi mi düşünecek? Yani burada zaten bize başka bir çare bırakmıyorlar. Ama ben başka bir çare olarak şunu değerlendireceğim bu karşılaşmada. Kornere gideceğim. sekiz buçuk üstü korner. Ee, arkadaşlar en ideal tercihim. Ben iki buçuk üstünden kaçmak adına kornere gidiyorum. Çünkü herkes böyle değerlendirecek. Bu gelmez anlamda söylemiyorum. Barcelona burada beş de atar. Bunu belirteyim. E, Feyenoord Go Ahead ama iddaa psikolojisiyle bakmamız gerekiyor. Yoksa herkes kazanır bu işten. Feyenoord Go Ahead mücadelesinde ben deplasmanı beğeniyorum arkadaşlar. Feyenoord da bir türlü çıkışı yakalayamadı. Bir türlü istediği oyun anlamını oyunculara aşıya aşı, bu cümleyi kurmayayım neyse. Ee, yani bir türlü istenilen bir futbol e, sahada göremiyoruz Feyenoord'da. O yüzden e, onlar da çıkış arayacaktır ama ben burada karşılıklı gol vara yönelmek istiyorum. E, en ideal tercihim karşılıklı gol var olacaktır. Inter Udinese mücadelesiyle devam edelim. Fantaziye gerek yok. Bu karşılaşma maç sonu birdir arkadaşlar. Sadece oran yükseltmek adına da Inter kazanır ve bir buçuk gol üstü şeklinde değerlendirebiliriz. Genk Gent mücadelesiyle devam edelim. Biliyorsunuz ki şampiyonluk grubunda şu anda lider konumunda en çok puanı toplayan Genk olduğu için kendi evinde de çok iyiler. Bu sene de çok iyi bir futbol yapısına sahipler. Burada maç sonu bir mesela girilmez. Mesela bu karşılaşmada iki iki çıkabilir. O yüzden buradaki önerim ev bir buçuk gol üstü arkadaşlar. En ideal tercihim ama maçı da bir tutuyorum. Yani büyük olasılıkla bir gelecektir ama ben ev bir buçuk gol üstüne yöneleceğim. Sizlere arkadaşlar pazar günden ideal kombinimizi önermek istiyorum.
Inter Udinese mücadelesi Inter kazanır, bir buçuk gol üstü olur. Genk Gent mücadelesi de Genk ev bir buçuk gol üstü. Bu bizim pazar günü için sizlere önerecek olduğumuz ideal kombin önerisi, aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Videomuzu sonlandırıyorum arkadaşlar. Gruplarımıza katılmak isteyen, profesyonelce ilerlemek isteyen arkadaşlarımız iletişim adreslerimizden bizlere ulaşırlarsa yardımcı oluruz. Herkese bol şans. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.